Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, Mert Bilişim, Mehmet Mert'in yanındayız. Evet, bütün Türkiye sizin buluşunuzu konuşuyor.
Evet.
Neler yaptınız? Bu buluş hakkında ne diyeceksiniz?
İnternette yayınlanan videolarla da belli oluyor aslında ama şöyle bir kısa bir özgeç üzerinden geçelim. Biz bu cihazı bir uydu cihazı olarak kablosuz, çanaksız, LNB'siz bir uydu cihazı icat ettik diyeyim. Bir icatçı olduk.
Evet. Bunu kendiniz yaptınız.
Hiçbir, tabii ki direkt olarak kendimize ait.
Yani bir receiver yaptınız ama arada kablo yok, çanak anten yok, LNB yok.
Evet.
Direkt takıyorsunuz televizyona.
Hı hı.
Kullanılmaya hazır.
Evet.
Ne kadar zaman sürdü bunu yapmak?
Bunu yapmak ne kadar zaman sürdü? 8 ayı geçti. 7-8 aydır bunun üzerinde çalışmalar yapıyorduk. 8 ay zarfında bu cihazla mı? Yok. Mutlaka farklı cihazlar da yaptık. Bunu yapıncaya kadar şöyle söyleyeyim, 30'un üzerinde, 40'ın üzerinde cihaz <laughs> imha ettik.
Yaptı.
Yani şimdi bununla ilgili önce bir farklı bir cihaz üretip sadece kablosunu ortadan kaldırdık. Çanağı vardı, LNB'si vardı ama farklı bir LNB, farklı bir çanakla sadece kablosuz olarak yaptık. Wi-Fi teknolojisini kullanarak.
Hı hı.
Sonradan başka bir şirketle bunu anlaşıp onlarla anlaştık, onlara sattık. Daha sonrasında daha farklı, onun üzerinden yola çıkaraktan daha komple kaldırabilir miyiz?
Daha da geliştirdiniz.
Daha da geliştirdik ve çanağı da LNB'sini de kaldırıp bu duruma getirdik.
Hı hı.
Bundan sonra da daha devam edecek. Bu şekilde kalmayacak tabii ki. Daha da gelişecek. Yine orada bahsettiğim gibi televizyonun içine montajı da olabilir. Cep telefonu boyutuna da inebilir. Yani insanlar gittiği yere götürebilir. Direkt mobil olarak kullanabilecekleri bir cihaz haline bile getirebiliriz yani.
O zaman tüm uyduları da çekiyor yani. Sadece TürkSat'ta kalmıyor yani.
Tabii ki. Tabii ki geliştirdikçe tüm uyduların hepsini de çekebilir.
Peki seri üretime geçecek misiniz? Var mı?
Muhakkak. Yani tam aşamaları bittikten sonra seri üretime geçmeyi düşünüyoruz.
Yani ne kadar zamanı vatandaşlar şimdi sormaya başladılar, bu cihazları nasıl edinebiliriz? Nasıl alabiliriz? Ne zaman alabiliriz?
Evet, evet, önemli olan da orası zaten. Yani şimdi bunda yaklaşık bir 6 ay kadar bir süreç sonra muhakkak seri üretime geçilecek.
6 ay içinde.
Evet.
Bu cihaz için yurt dışına gittiniz, araştırmalar yaptınız.
Tabii ki, tabii ki. Çin'e bile gittik bu cihaz için. Çin'de araştırma yaptık. İlk önce her şey Çin'de çıkıyor. Çin'de var mıdır, yok mudur diye bir araştırdık. Yok. Böyle bir cihaz yok. Diğer ülkelere de arkadaşlar yardımıyla araştırma yaptık. Şimdi zaten patent kurulu da bunun için komple araştırma yapıyor.
Evet.
O şekilde devam ediyor. Yani yaptık.
Patent başvurunuzu da yaptınız.
Patent başvurumuzu yaptık. Patent başvurusu şu şekilde ilerliyor. Başvuruyu yapıyorsunuz. Uluslararası bir araştırma komisyonuna gidiyor.
Hı.
Bir iki yıl süreyle araştırma sürüyor. 2 yıldan sonra bir itiraz vesaire gelebilir mi diye bir öyle de bir süreç var. Ondan sonra otomatikman patenti çıkıyor.
Peki bir de herkesin merak ettiği bir konu var. Nereden aklınıza geldi böyle bir cihaz yapmak?
Nereden aklımıza geldi?
Şimdi bir İznik olarak, çünkü biz çok eskiden sizi berber olarak biliyoruz.
Evet.
Sonra cep telefonu servisi.
Evet.
Sonra bilgisayar servisi.
Evet.
Şimdi böyle bir olayla İznik'te mucit olarak yani.
Hayat neler getiriyormuş onu öğrendik bu arada. Şimdi bir gün yeni bir eve geçtim. Yeni bir ev aldık. Eve gittik. Taşınmayı işini bitirdik. Kurulmaya başladık evin içinde artık. Fark ettik ki şeyde televizyon prizi olarak tek bir yerde var. Bir de mutfakta var, iki yerde var.
Evet.
Farklı bir büyük oda var. Biz oraya oturma odası yapmak istesek evin içinde kablo gezdirmek zorundayız. Dışarıdan izin vermediler kablo indirmeye. Şimdi kablo evin içinden götürmek çirkin bir görüntü. Zaten ufak çocuklar var. Ufak çocuklar kabloları oynuyorlar sürekli, koparıyorlar falan.
Oynuyorlar, evet. Tehlikeli, evet.
Bunu nasıl yok ederiz diye arkadaşlarla oturduk düşünürken kabloyu ortadan kaldıralım. Nasılsa bilgisayar teknolojileri var. Bilgisayar teknolojisi üzerinden yürüdük, kabloyu ortadan kaldırdık. Kabloyu kaldırdıktan sonra demek ki fikir bitmiyormuş. Hadi çanağı da kaldıralım dedik. Çanağı da kaldırdık. Böyle bir şey ortaya çıktı.
Bir ev taşınmayla ortaya çıktı yani bu olay diyelim.
Evet.
Birkaç tane daha icadınız var herhalde.
Var.
Onları da geliştiriyorsunuz yani o zaman.
Tabii ki. Daha ileriki zaman. Tabii tabii. Geliştiriyoruz onları.
Peki bir İznik olarak size kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Allah razı olsun.